Tekrar sizinle Dünya Süper Lig oynuyoruz. Canım sıkıldıkça bu oyunu oynuyorum. İnşallah bunu beğenip abone olma tuşuna tıklarsınız. Ve başladık. Bu güzel bir takıma benzemiyor. Bu çok iyi. Evet, buyum ben. Portekiz. Kupa yapalım mı? Antrenman yapalım ya. Hiç antrenman yapmadım. Tamam, bunu seçelim. Karşıdan hep bağırma sesi geliyor çünkü dışarıda çocuklar oyun oynuyor. Bunun için sizden özür dilerim ve yine reklam çıkıyor abi. Reklamlar için de sizden özür dilerim. Antrenman yapıyoruz arkadaşlar. İleri eğitim. Kısa pas. Hızlı hücuma çıkmak. Ve gol.
Evet. Ehliyet ya. Başka?
Evet arkadaşlar, devam et. Artık sizce maça hazır mıyız ya? Müthiş. Müthiş. Bir şut çok yavaş ama bitti artık. Sizinle devam edeceğiz daha. Şimdi bunu bitirelim. Ya ne yaptım? Ana menüye geri dön. Ya reklam çıkma ya. Arkadaşlar tekrar reklam çıktı. Çok özür dilerim. Tekrar tekrar tekrar.
Bir olsun. Kupa. Başla. Uluslararası kupa. Arkadaşlar vallahi yeni olduğum için çok kolay yapmak istiyorum. Gerekiyor zaten. Başlarım. Başla.
Abi ne zaman başlıyor?
Evet arkadaşlar, takım seçimindeyiz. Hala daha bitmedi nedense. Kupa diye midir acaba? Çok merak ediyorum. Yanıma tekrar kardeşim geldi. Yamaç lütfen sus. Evet arkadaşlar.
Ananı satayım. Ananı satayım abi.
Çocuk biraz deli var ya, dayak yiyecek benden ama dua etsin ki
Dayak da yiyeceğiz. Dayak yiyeceğim.
hiçbir risk kalmadı işte. Avrupa'nın hepsini seçtik abi.
Görüşürüz.
O Türkiye'yi seçiyorum. Asla Portekiz seçmem. Adamlarda Ronaldo var abi o. Tabi yetmezse mecburen seçeceğiz. Bana ne oğlum? Seçmem ben onu. Ve başlıyor işte bu. Sonraki maç. Başla. Euzbillah bismillah. Hadi arkadaşlar yenelim bu maçı da. Vuracağız, kıracağız bu maçı da alacağız. Zıp çıktı zıp çıktı zıp çıktı. Hadi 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 hadi. Kısa pasla başladık. Müthiş. Of, adamlar şimdiden aldı. Ne yapıyor oğlum bu adamlar? Ne yaptım? Adam gidiyor gole. Abi ilk hatayı yaptım işte.
Gördüğünüz gibi. Tam vuramadım. Ve gol! İlk golüm ilk. İşte bu. Kaydetme abi, kaydetme ve gol. Bak bak bak. Müthiş. Nereye gidiyorsun oğlum ya? Evet arkadaşlar, burada azıcık dur. Tamam gel, sıra sende, gel. Gel. Bak yanıma otur, iyi izle bak. Ona göre oyna. Yanıma otur, iyi izle. Ondan sonra sen oynayacaksın. Arkadaşlar, kardeşim biraz mızmızdır da.
Ha!
Şimdi kolunu çek bakayım, kolundan çek kolunu.
Bakayım bakayım.
Ben yenilirsem seni döveceğim.
Ona atlama biliyorum.
Lan, lan benden çıktı galiba.
Fol fol fol.
Ay benden çıkmamış. Ne foru, salak mısın?
Kimden çıkmış? Aa, bunu oynamadım.
Yamaç iyi izle, sen de oynayacaksın. Kendi kalene gol attığın için olabilir mi? Ver lan sarı kartı. Tamam ver sarı kartı.
Canavar. Hoş. Canavar.
Bir şey olmaz ya. Hani? Yamaç canavar diye bana yutturup sakın maçı kaybettirtme bak bana var ya. İşte bu. Hadi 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 hadi. Uzun. Yamaç korkudan gitmen gerekmiyor, yok. Orada birisi yok.
Nereye? Var sen.
Ucuz ya. Ucuz kurtardı adamlar. Of ya. Ya şut dedim ama ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar bir gol. 1-0. Müthiş. Güzel çektim ama adam orada. Evet, beni kimse durduramaz. Koş koş. Allah.
Ve gol! 2-2. 2-0 pardon arkadaşlar. Arka arkaya 2 gol. Müthiş. İşte ben buyum arkadaşlar. Oynamaya başladım. Görüyor musunuz golü? Adamlar değişikliğe gitmesi gerekiyor ama nedense gitmediler şu ana kadar. Ve ilk yarı gitti. İkinci devre. Arkadaşlar yanlış yere hücum yapmayayım da. Top kapmaya hazırlanıyorum ben de tam. Nasıl kaçırdın ya sen o topu kaleci? Zaten içeride tutmuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne ver? Ha, veremezsin işte kart. Oh, tut. Abi özel mi? Oh be arkadaşlar. Sonunda tuttum ama çok geç olmuş ya. Bitireyim mi?